Kozmolojide hidrojen evrensel bir işaret dili olarak kabul edilir. Görevli astronom Jerry Ehman çıktıyı görünce heyecandan kenarına "Wow" yazdı. Bu not sinyalin bugünkü adı oldu. Wow sinyali normal bir radyo gürültüsünden otuz kat daha güçlüydü. Üstelik doğal kaynaklardan gelmesi çok zordu. Bir pulsar, bir kuyruklu yıldız ya da uydular. Hiçbiri tam olarak bu özellikleri karşılayamıyordu. En büyük gizem şu: sinyal bir daha asla tekrarlanmadı. Bilim insanları aynı bölgeyi defalarca taradı ama aynı sinyale bir daha rastlanmadı. Bu da sinyali daha da gizemli hale getirdi. Bugün hala tartışılıyor. Dünya dışı bir uygarlıktan gelen bir mesaj mıydı? Yoksa bilinmeyen